Kış aylarında artan hastalıkların en büyük şikayetlerinden biri de öksürüktür. Uzmanlar, bağışıklığı güçlendirmek ve hastalıklardan korunmak için birçok öneride bulunsa da, belirli besinler hasta olan bireylerin kısa sürede şikayetlerinden kurtulmasını sağlayabilir. Doğal antibiyotik denildiğinde akla ilk sarımsak gelse de, bu baharat ondan bile daha etkilidir. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Kekik, nane ailesinden bir bitkidir ve mutfakların vazgeçilmezidir. Bununla birlikte sivilcelerle mücadele, mukusun düzenlenmesi, enfeksiyonlarla mücadele ve daha fazlası gibi, çok sayıda sağlık yararı da sağlayabilir. Kekiğin kullanım alanı etkileyicidir. iki bin on dört yılında yapılan bir araştırmaya göre, dört yüzden fazla alt türü vardır. Kekik, kendine özgü tadı sayesinde, günümüze kadar mutfakların vazgeçilmezi olmayı sürdürmüştür. Ancak kekik aynı zamanda, birçok faydalı tıbbi özelliğe de sahiptir. Öksürüğü keser. Yapraklarından elde edilen kekik esansiyel yağı, sıklıkla doğal öksürük ilacı olarak kullanılır. iki bin altı yılında yapılan eski bir çalışmada, kekik ve sarmaşık yapraklarının kombinasyonunun, öksürüğü ve akut bronşitin diğer semptomlarını hafifletmeye yardımcı olduğu ortaya çıktı. iki bin on sekiz yılında yapılan bir çalışmada, kekik ve çuha çiçeği özlerinin bir kombinasyonunun, iltihabı ve mukozayı azalttığı bulunmuştur. Öksürük veya boğaz ağrısıyla karşılaştığınızda, biraz kekik çayı içmeyi deneyin ve yirmi dört saat içerisinde öksürüğünüzün tamamen kesildiğini göreceksiniz. İşte, öksürük kesen kekik çayı tarifi. Malzemeler: bir yemek kaşığı kuru dağ kekiği, bir su bardağı kaynar su. Tatlandırmak için isteğe bağlı bal veya limon dilimleri. Hazırlanışı: Bir cezveye veya küçük bir tencereye suyu koyun ve kaynatın. Kaynayan suyu temiz bir bardağa alın. Kaynamış olan suyun içine bir yemek kaşığı kuru kekik ekleyin. Kekik suyun içinde demlenene kadar beş ila on dakika bekletin. Demlenme süresi ne kadar uzun olursa çayın tadı o kadar yoğun olur. Demleme işlemi tamamlandıktan sonra, ocaktan alın ve demlenmiş kekik çayını süzün. İsteğe bağlı olarak, ılıdıktan sonra bal veya limon dilimleri ekleyerek tatlandırabilirsiniz. Kekik çayına bir hafta ara vermeden devam edebilirsiniz. Kekiğin diğer faydaları. Sivilcelerle savaşır. Kekik, antibakteriyel özellikleriyle bilinir ve sivilcelerle mücadele eden bir madde olarak geleceği olabilir. Yapılan bir çalışmada, kekik esansiyel yağının sivilceye neden olduğu düşünülen aknes bakterisine karşı, antibakteriyel aktiviteye sahip olduğu bulunmuştur. Tansiyonu düşürür. Yapılan bir araştırma, kekiğin yüksek tansiyonu olan hastalarda kalp atış hızını önemli ölçüde azaltabildiğini buldu. Aynı zamanda, kolesterollerini düşürmeyi de başardı.
Bağışıklığı güçlendirir. Vücudunuzun her gün ihtiyaç duyduğu tüm vitaminleri almak zor olabilir. Ancak kekik, birçok vitamin ve mineral bakımından zengindir. Ruh halini iyileştirir. Kekik esansiyel yağı, aktif maddesi karvakrol nedeniyle sıklıkla aromatik ve tedavi edici amaçlarla kullanılır. Yapılan bir araştırmada, ruh halini düzenleyen iki hormon olan serotonin ve dopamin konsantrasyonlarını arttırdığı gösterilmiştir. Enfeksiyonu engeller. Kekik, gıda zehirlenmesini önlemeye yardımcı olabilir. Yapılan bir araştırma, kekik yağının düşük konsantrasyonlarda bile insan hastalıklarına neden olan, yaygın gıda kaynaklı bakterilere karşı gıda ürünlerinde doğal bir koruyucu olarak potansiyel gösterdiğini buldu. Kanseri önler. iki bin on sekiz yılında yapılan bir çalışma, hem kekik hem de karanfil esansiyel yağlarının, kanser hücre dizilerini inhibe ettiğini buldu. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.